Cumhurbaşkanlığı Seçimi Sandık Kurulu üyelerinin görevleri. Sandık Kurulu üyelerinin seçim öncesi yapması gerekenler. Sandık Kurulu üyesi görev yerini bir gün önceden kontrol eder. Okulda görev yapacağı ilçe teşkilatı mensupları olan okul sorumlusu, kat sorumlusu ve müşahitlerle iletişime geçerler. Sandık kurulu, beşi siyasi partilerden olmak üzere yedi kişiden oluşur. Sandık başında oy verme başlamadan önce veya oy verme sırasında sandık kurulu üyelerinden biri veya birkaçı görevini yapmazsa, ceza hükümleri saklı kalmak üzere yerine yedek üyelerden biri getirilir. Şayet bu dahi mümkün olmaz ve kurul üyeleri sayısı üçten aşağı düşerse bu konu tutanağa geçirilir ve eksiklikler o sandık alanında seçme yeterliliğine sahip okuryazar olanlar arasından başkanın seçeceği kimselerle doldurulur. Bu kişiler tutanağa adını yazdırır ve imzalar. Göreve gelmeyen veya bırakıp giden başkan yahut üyenin yerine görevlendirilen kişi, önceki başkan veya üye daha sonra gelse dahi görevini sürdürür. Sandık alanında hiç kimse, başkalarının görebileceği şekilde bir siyasi parti veya adaya ait rozet, amblem veya benzeri işaretler veya propaganda amaçlı yayınlar taşıyamaz, yazılı, sözlü veya görüntülü propaganda yapamaz. Oy verme işlemleri. Sandık kurulu oy verme günü, Yüksek Seçim Kurulunca başka süre konulmamışsa en geç saat yedide sandık başında toplanarak genelgenin onuncu maddesinde gösterilen şekilde and içer. Sandık Kurulu Başkanı torbaları açarak çıkan evrakları tek tek sandık kurulu üyelerine gösterir. Bu evraklar mühür, birleşik oy pusulaları, zarflar, beş adet sandık sonuç tutanağı, mum, sandık kurul tutanak defteri, ip, iki adet sayım döküm cetveli, iki adet seçmen listesi, seçim sonrası oyların sayıldığı ve konulduğu torba. İlçe Seçim Kurulu'ndan gelen evraklar ve materyallerle ilgili yapılması gerekenler. Her zarfın ön yüzüne, yani İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mührünün basılı olduğu yüze sandık kurulu mührüyle mühür vurulur. Birleşik oy pusulalarının da arka yüzleri sandık kurulu mührüyle mühürlenir. Şayet oy verme işleminden önce bu şekilde tüm zarflar ve birleşik oy pusulaları sandık kurulu mührüyle mühürlenmemişse, zarflar ve oylar geçersiz sayılır. Oy kullanım kabinine Cumhurbaşkanı aday listesinin onaylı nüshası asılır.
Sandık numaraları sandığın ön yüzüne yapıştırılır ve sandık mühürlenerek kapatılır. Sandık kurulu üyesi sandık seçmen listesini sınıfın giriş kapısına asar. Bu aşamaya kadar yapılan işlemler tutanak defterine işlenir. Oy verme süresi Yüksek Seçim Kurulu'nca alınan karar gereği tüm Türkiye'de saat sekizden on yediye kadardır. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını taşıyan nüfus cüzdanı, resmi dairelerce verilen soğuk damgalı kimlik kartı, pasaport, evlenme cüzdanı, askerlik belgesi, sürücü belgesi, avukatlık kimlik belgesi gibi kimliğini tereddütsüz ortaya koyan resimli, resmi nitelikli belgelerden birini başkana verir ve seçmen sıra numarasını söyler. Bu belgelerden birini vermeyen seçmen oy kullanamaz. Oy verme için seçmen bilgi kağıdının bulunması şart değildir.
Pusulada tercih ettiğiniz aday için ayrılan bölümden dışarı taşırmamak suretiyle mührü basmalısınız. Pusulaya mühür dışında herhangi bir yere imza atmamalı veya işaret koymamalısınız. Aksi halde oyunuz geçersiz sayılacaktır. Cep telefonu, fotoğraf veya film makinesi gibi görüntü kaydedici veya haberleşme sağlayıcı cihazlarla oy verme yerine girmeniz yasaktır ve cezası vardır. Yanınızda bu tür cihazlar varsa oy verme işlemi bittikten sonra iade edilmek üzere bırakabilirsiniz. Birleşik oy pusulasını düzgün bir şekilde katlayıp zarfa koymalı ve yapıştırmalısınız. Zarfa başka hiçbir şey koymamalısınız. Aksi halde oyunuz geçersiz sayılır. Hata veya başka bir nedenle yeni bir oy pusulası verilmeyecektir, bilginize.
Seçmen, sandık kurulu başkanının açıkladığı şekilde hareket ettikten sonra kapalı oy verme yerinde birleşik oy pusulasını düzgün bir şekilde zarfa ağzını yapıştırarak koyar ve kabinden çıkıp zarfı sandığa atar ve sandık seçmen listesinde isminin karşısını imza eder. Engelli ve okuma yazma bilmeyen vatandaşlarımızın oy kullanımı. Görme engelliler, felçliler, elleri eksik olanlar veya bu gibi bedeni aksaklıkları açıkça belli olanlar, o seçim çevresi seçmeni olan ve o sırada sandık alanında bulunan akrabalarından birinin, akrabası yoksa diğer herhangi bir seçmenin yardımıyla oylarını kullanabilirler. Bir seçmen birden fazla engelliye yardım edemez. Okuma yazma bilmeyen seçmenlere oylarını kullanmaları konusunda başkaları tarafından kabin içerisinde yardım edilmez. Okuma yazma bilmeyen seçmen, sorduğu ve istediği takdirde kurul başkanı, kabin dışından birleşik oy pusulası üzerinde bulunan adaylara nasıl oy verileceğini açıklar. Seçim sonrası yapılması ve yapılmaması gerekenler. Sayım ve döküm işleri. Sayım ve döküm açık olarak yapılır. Oy verme yerinde bulunanlar sayım ve dökümü izleyebilirler.
Kullanılmayan birleşik oy pusulaları ve zarflar. Zarflardan veya birleşik oy pusulalarından kullanılmayanlar sayılır, ayrı ayrı paketler halinde mühürlenir, üzerlerine sayılar yazılır. Oy kullanan seçmen sayısıyla kullanılmayan zarflar ve birleşik oy pusulaları toplanarak sandık kuruluna teslim edilen miktara uygun olup olmadığı tespit edilir. Kullanılmayan birleşik oy pusulaları ve zarf sayısı, örnek dört yüz dört sayılı tutanağa yazılır. Sandığın açılması, öncelikle zarfların sayılması, geçerli ve geçersiz zarfların ayrılması. Sandıktan çıkan zarflar, sandık kurulu başkanı tarafından yüksek sesle iki defa sayılır. İki sayım arasında fark olursa üçüncü kez sayılır ve örnek dört yüz dört sayılı tutanağa yazılır. Bütün zarflar sayıldıktan sonra zarfların geçerli olup olmaması yönünden şu şekilde kontrol edilir. Sandık kurulunca verilen biçim ve renkte olmayan, üzerinde Y S K amblemi olmayan, üzerinde ilçe seçim kurulu ve sandık kurulu mührü bulunmayan, tamamı yırtılmış olan, üzerinde imza, yazı, parmak izi veya herhangi bir işaret bulunan zarflar geçersiz sayılır. İtiraza uğrayan zarflarla itiraza uğramadan geçersiz sayılan zarflar başkan tarafından bir kenara ayrılır. Bütün zarflar kontrol edildikten sonra itiraza uğrayan tartışmalı zarflar sandık kurulu tarafından geçerli veya geçersiz sayılmaları yönünde karar verir. O sandıktan çıkan geçerli ve geçersiz oy zarfların toplam sayısı ayrı ayrı tutanağa yazılır. Geçersiz zarflar paketlenir ve paketin üzeri mühürlenerek zarf sayısı yazılır. Zarflar kesinlikle açılmaz. Bundan sonra o sandıkta çıkan geçerli ve geçersiz zarfların toplam sayısıyla oy kullanan seçmen sayısı karşılaştırılır. Zarf sayısı oy kullanan seçmen sayısına eşit veya eksikse başkaca bir işlem yapılmaz. Zarf sayısı oy kullanan seçmen sayısından fazlaysa eşitliği sağlamak için önce geçersiz zarf sayısı düşülür. Geçersiz zarf sayısının düşülmesi halinde de eşitlik sağlanmıyorsa, sandık kurulu başkanı geçerli zarflar arasından eşitliği sağlayacak şekilde zarfı gelişigüzel çeker ve bu zarflar kesinlikle açılmadan yakılarak imha edilir. İmha edilen zarf sayısı da tutanağa yazılır. Zarfların açılması, oyların sayım ve dökümü. Oyların sayım ve dökümü açık ve aralıksız yapılır. Yapılacak itiraz ve şikayetler işleri durdurmaz. Sandık Kurulu Başkanı sayım ve döküm işine bakmadan önce sayım döküm cetvellerinin boş ve yazısız olduğunu hazır bulunanlara gösterir. Sandık Kurulu Başkanı oy sayım ve döküm düzenini sağlamak bakımından bir üyeyi sandıktaki zarfları kendine vermek, iki üyeyi okunan oy pusulalarını sayım döküm cetvellerine işlemek, Bir üyeyi okunan ve dökümü yapılan oy pusulalarını, açılan zarfları masa üzerine düzenli biçimde yerleştirmek ve korumak üzere görevlendirilir. Sandık kurulu başkanı tarafından görevlendirilen üye, oy zarfını tekrar tekrar alarak başkana verir. Başkan da zarfı açarak içinden çıkan oy pusulasının ön yüzünü herkesin görebileceği ve işitebileceği şekilde okur. Geçersiz sayılan ve geçerli olmasına rağmen hesaba katılmaması gereken oy pusulalarıyla geçerli olup olmadığı veya hesaba katılıp katılmaması yönünde tereddüt edilen veya itiraza uğrayan oy pusulaları sayım döküm cetveline işlenmeksizin ayrılır ve muhafaza altına alınır. Geçerli olmayan oy pusulaları, seçim için düzenlenen biçim ve renkte olmayan, arkasında sandık kurulu mührü bulunmayan, hiçbir yerine tercih veya evet basılmamış olan, birden çok aday alanına tercih veya evet basılmışsa, adaya ayrılan alana taşmış, tercih veya evet mührü bulunan, bütünlüğü bozacak şekilde yırtılmış veya kapatılmış olan, üzerine tercih veya evet mührü dışında herhangi bir özel işaret, isim, imza, kaşe, parmak izi ve benzeri şekilde basılmış olan, adaylara ait bölümleri belirgin bir şekilde ve özel olarak karalanmış, çizilmiş veya işaretlenmiş olan, matbaa yazıların ve şekillerin dışında kalan yazılar veya harfler veya sayılar yazılmış veya işaretlenmiş olan birleşik oy pusulaları geçerli değildir. Ancak aşağıdaki hallerde oy pusulaları geçersiz olmaz. Zarfların açılması veya oyların okunması sırasında yırtılması. Bütünlüğü bozulmaksızın bir kısmının yanlışlıkla yırtılması. Herhangi bir şekilde lekelenmiş olup da bunun özel olarak işaret koymak amacıyla yapıldığının anlaşılamaması. Oy pusulalarının katlanarak zarfa konulması sebebiyle tercih veya evet mührüyle oy pusulasının arkasına basılan sandık kurulu mührü izinin oy pusulasının diğer kısımlarına geçmesi. Bir adayın alanına basılan tercih veya evet mührünün sadece iki adayın alanını ayıran çizgili bölgeye taşmış olması. Bir adayın alanına birden çok tercih veya evet mührü basılması. Birleşik oy pusulalarındaki baskıda silinme veya yanlışlık yapılmış olsa bile hangi aday lehine kullanılmış olduğu, tercih veya evet mührünün vurulduğu yerin belli olması durumlarında oy pusulaları hesaba katılır. Adayların aldığı ve herhangi bir itiraza uğramadan geçerli sayılan her oy, okunmasına müteakiben görevli iki üye tarafından aynı anda sayım döküm cetveline o adaya ayrılmış bulunan sütundaki rakamlar birden başlamak üzere sırasına göre çizilmek suretiyle ayrı ayrı işaretlenir.
Geçerli oyların sayım döküm cetvellerine işlenmesinden sonra, ihtilatlı geçerli sayılıp sayılmaması yönünden tereddüt edilen veya itiraza uğrayan oy pusulaları sandık kurulunca ayrı ayrı değerlendirilerek karara bağlanır ve bu karar tutanak defterine yazıldıktan sonra mühürlenip imzalanır. Sandık kurulu kararı ile geçerli sayılan veya hesaba katılan oy pusulalarının toplam sayısı, örnek dört yüz dört sayılı tutanağa ilgili yerlere işlenir. Geçerli sayılmayan veya hesaba katılmayan oy pusulaları ayrı ayrı paket yapılarak bağlanır ve paketin üzeri mühürlenerek sayısı yazılır ve saklanır. Bu oy pusulaları kesinlikle yakılmaz ve yok edilemez. Sayım döküm cetvelinde adayların aldığı oylar başkan tarafından yüksek sesle ilan edilir. Bu ilandan sonra sayım döküm cetvelindeki sonuçlar sandık sonuç tutanağına örnek dört yüz dört sayılı tutanağa işlenir. Bu bilgilerin doğruluğu sayım döküm cetveli sonuçlarıyla karşılaştırılıp anlaşıldıktan sonra başkan ve üyeler tarafından imzalanır ve mühürlenir. Müşahit, sandıktaki tüm sayımlar tamamlandığında oy sayım sırasında işaretlediği sayım cetvelini okul sorumlusuna iletir. Okul kat sorumlusu, oy sayım cetvelinin altında bulunan adayların toplam aldığı oyları, oy kullanan seçmen sayısı ve geçersiz oyları telefonundan kendisine daha önce gönderilen kullanıcı adı ve şifresiyle sistem üzerinden sonuçları merkeze iletir. Sayıma ilişkin torbanın ilçe seçim kurulu başkanlığına teslimi. Sandık kurulu tarafından hazırlanan mühürlü torba ve sandık kurulu mührü, sandık kurulu başkanıyla ad çekilme yoluyla belli edilecek en az iki üye tarafından gecikmeksizin ve hiçbir yere uğramadan ilçe seçim kuruluna teslim edilir. Kurulun diğer üyeleriyle müşahitler de isterlerse ve arabada yer varsa yahut araç kendileri tarafından sağlanırsa başkanla beraber gidebilirler. Seçimle ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar. Sandık kurulunda kanun gereğince alınması gereken tedbirler ve yapılması icap eden işlemler kurul olarak karar alınır. Kurul kararları salt çoğunlukla, yani kurul başkan ve üyelerinin yarıdan fazlasının oylarının o karar üzerinde toplanmasıyla verilir. Oylarda eşitlik halinde başkanın katıldığı tarafın oyu üstün tutulur. Kurulun kararı tutanak defterine yazması ve bu kararın başkan ve üyeler tarafından imzalanması lazımdır. Aday ve siyasi parti müşahitleri sayım masası başında yer alabilir ve oy pusulalarını görebilirler. Sandık sonuç tutanağının düzenlenmesi ve bir suretinin sandık kurulu üyesi veya müşahitlere verilmesi. Sandık sonuç tutanağından yeteri kadar hazırlanarak sandık kurulu başkanı ve üyelerince imzalandıktan ve mühürlendikten sonra adaylara veya partili sandık kurulu üyelerine imza karşılığında verilir.
Partili sandık kurulu üyesine sandık sonuç tutanağı verilmesi halinde müşahitlere ayrıca tutanak verilmez. Müşahitlere verilecek sandık sonuç tutanakları çok yapraklı kopyalı suret biçiminde hazırlanır. Sandık sonuç tutanağı verilen müşahit ve sandık kurulu üyelerinin ad ve adayın adı ve soyadı sandık kurulu tutanak defterine yazıldıktan sonra tutanağın teslim alındığına dair imzaları alınır. Sandık kuruluna aday sayısından beş fazla sayıda sandık sonuç tutanağı önceden verilmektedir. Şikayet ve itiraz. Şikayet. Sandık kurulu veya başkanının yaptığı işlemler ve aldıkları kararlara ve buna benzer diğer işlemlerine veyahut da bir kimsenin iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun koyduğu yasaklara aykırı hareketlerine karşı gerekli tedbirlerin alınması, düzeltilmesi veya kanuna aykırı hareketlerin önlenmesi için sandık kurullarına başvurulmasına şikayet denir. İtiraz. Şikayet üzerine sandık kurulunca verilmiş herhangi bir kararın hukuka aykırı olması nedeniyle kaldırılması veya hukuka uygun hale getirilmesi için ilçe seçim kurullarına başvurulmasına itiraz denir. Şikayete yetkili kişiler: A. Seçmenler. B. Siyasi partilerin il ve ilçe başkanları veya vekilleri. C. Adayların veya siyasi partilerin müşahitleri. D. Adaylar veya yetkili kıldığı kişilerle milletvekilleri. Şikayetin şekli. Şikayet, dilekçe veya sözlü olarak yapılabilir. Sözlü şikayetler, gerekçeleriyle birlikte özel bir tutanağa yazılır. Bu tutanağa şikayetçinin adı, soyadı ve adresi yazılarak şikayetçiye imza ettirilir. Şikayet üzerine yapılacak inceleme. Şikayet dilekçesini veya sözlü şikayet üzerine tutanağa geçiren sandık kurulu, önce şikayetçinin şikayete yetkili kimselerden olup olmadığına bakar. Sonra da şikayetin yerinde olup olmadığını inceler ve karar verir. Şikayetin haklı ve yerinde görülmesi halinde kurul herhangi bir karar yazmaya gerek olmaksızın şikayete konu işlemi düzeltir ve tedbir işlemini kaldırır. Şikayetçinin şikayete yetkili olmaması veya şikayetin süresinden sonra yapılmış olması veya şikayetin haksız yahut yersiz olduğu anlaşılırsa şikayetin kurul kararıyla reddine karar verilir. Bu durumda kurulun kararı tutanak defterine yazması, başkan ve üyeleri tarafından da imzalanması lazımdır. Şikayetin reddine ilişkin kararın bir örneği şikayetçiye verilir. Şikayetin süresi. Şikayet en geç seçim sonuçlarını tespit eden sandık sonuç tutanağının sandık kurulunca düzenlenmesine, yani yazılıp imzalanması anına kadar sandık kuruluna ulaşmalıdır. Bazen oy verme sırası devam ederken hazırlık olması amacıyla sandık sonuç tutanağının bazı bölümleri yazılıp imzalandığı, sadece oyların miktarları boş bırakıldığı bilinmektedir. Şikayet hakkının ortadan kalkması anlamına gelebilecek bu tür önceden tutanakların düzenlenmesi ve imzalanmasına engel olunmaktadır.
Bu itirazlar sandık sonuç tutanağının başkan ve üyeler tarafından imzalanmasına kadar sözle veya yazıyla sandık kurulları aracılığıyla yapılabileceği gibi oy verme gününden sonraki salı günü saat on beşe kadar doğrudan ilçe seçim kurullarına yazılı olarak da yapılabilir.
Kardeşlerim, bu aziz millet bu kirli girişime evvelallah geçit vermeyecek. Bu aziz millet hükümetine inşallah sahip çıkacak. Bu aziz millet sandık namustur diyecek ve sandığına sahip çıkacak. Onun için diyorum ki aman ha, sandık kurullarında görev yapanlar, sandık müşahitleri, sandıklarınıza sıkı sıkıya sahip çıkınız.
Milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.